Bugün halka Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in 4 yıl boyunca yaptığı en beğendiğiniz proje ne diye soracağız. Haydi başlayalım.
Yeterli bulmadık. Seyyanen 11 bin liraya 150 lira da benden ilave yapıyorum Sayın Başkanım. En düşük memur maaşımız da 15.500 lira Sayın Başkanım. Sayın Cumhurbaşkanımızın başını önüne eğdirmeyeceğiz.
Evet efendim, bu güzel törenimize imzalar atılıyor. Tüm işçi kardeşlerimize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
İyiyim.
Bugün nereye geldin?
Konsere.
Konseri dinledin mi tamamen?
Evet.
Nasıl buldun?
Güzel.
Peki konuşan amcaları sevdin mi?
Sevdim.
Peki Afyon'u nasıl buluyorsun?
Çok güzel.
Çok seviyor musun? Peki teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
El sallar mısın? Tutmak mı istiyorsun? Şarkı söyle.
Çok iyiydi. Çok iyiydi konser.
Tamam.
Tamam. Hadi ver bize. Biz teşekkür
Sen de söyledin mi? Hadi, hadi bay bay de. Bay bay de. Tamam, hadi bay bay.
Oy.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in 4 yıl boyunca yaptığı en iyi proje sizce neydi?
Alt geçitler, üst geçitler.
Onun haricinde peki olmasını istediğiniz bir proje var mıydı yapılmayan?
Yok yani.
Yok.
Evet.
Zeybek.
Vallahi Güney Belediyesi'ne baraj istiyoruz.
Büyükşehir olmasını istemiyoruz.
Neden istemiyorsun?
İşte istemiyoruz. Niye?
Belediyelerimiz gidiyor.
Şeyler çöplük belediyeleri. Belediyeler kapanıyor. Biz 7 yıl mücadele verdik zaten Büyükşehir'de.
AK Parti'ye oy vermeyiz biz. Büyükşehir olursa.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Gençlik merkezleri, gençlik parkları kurduğu için ondan memnunuz. Altyapı, yollar, tünelleri iyi. İşte onları başka biz beldede olduğumuz için pek burayı takip etmiyoruz ama güzel yani yaptığı işler.
Teleferik. En beğendiğim teleferik.
Yapıldı mı?
Daha yapılmadı ama proje başladı, başlamak üzere yani başlayacak. Ya şu da <laughs> olsa dediğim bir proje yok yani. Gayet güzel, beğeniyorum yaptığı işleri. Hoşuma gidiyor yani, başka bir herhangi bir şey yok.
Belediye yardım istiyoruz ya.
Afyon'umuzun alt geçit, üst geçit yollarını yaptı.
Evet.
Çok memnunuz yani başkanımızdan.
En beğendiğiniz proje onlardı.
Projeler. Yollarımız genişledi. Alt üst geçit lambada bir saat bekliyordum şahsen.
Ne güzel.
Ne güzel. Yollar devam.
Aynı, ben de aynı konuya katılıyorum arkadaşın dediğine göre. Dört dörtlük projeler yapıyor, memnunuz ve yine de başımız olmasını istiyoruz yani. Böyle bir kişiyi kaybettik mi üzülürüz yani.
Peki.
Tebrik ediyoruz yani Mehmet Zeybek'i her an için.
Ya memnunuz başkanımızdan. Devam yani.
En iyi proje? En beğendiğiniz?
Altyapı çalışmaları.
Çok güzel. Size sorayım.
Ya benim için her yer, her projesi güzel. Yani elinden geldiği güzel yapıyor, uğraşıyor. Allah razı olsun kendisinden. Allah başımızdan eksik etmesin.
Peki tek bir proje söyleme şansınız olsaydı hangisini derdiniz? En beğendiğiniz.
En beğendiğim, valla ne diyeyim, hangisini sayayım değil mi? Altyapı, yollar veya şey de olabilir.
Peki o zaman.
Yeni yapılan spor tesisleri, halı yani spor sahaları.
Peki.
Vallahi projesini bilmiyorum da gerçekten de yani dört dörtlük bir insan. Öyle diyeyim ben size. Bizim de yani sevinecek güzel bir maaş verdi. Mutlu olduk yani. Önemli olan bu zaten.
Ne kadar verdi? Oldu.
11 150 lira. Yani bunu beklemiyorduk. Güzel bir şey oldu bize.
Mutlu oldunuz.
Tabii mutlu olduk canım.
Ben 4 yıldır Afyon'u geliştirdi. Allah razı olsun. Bin kere iş olmayanlara iş verdi. 6 aylık olsun, 8 aylık olsun. Devamlı çalıştıran insanlara da çok şükürler olsun. Belediye başkanımız bu yaptığı Afyon'u dolanımla Allah razı olsun diyorum. Maaşımızda 11 bekliyorduk. Sonradan 150 koyunca bizce çok sevindik. Halkça, Afyonca çok sevindik. Allah razı olsun kendine, vatanımıza, milletimize, Cumhurbaşkanımıza Allah sağlık versin. Başka da bir şey istemiyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Peki en iyi proje neydi? Bir de bir tane proje alayım sizden.
Vallahi ben projeleri bilmiyorum.
Peki o zaman teşekkür ederim.
Güzel ya her yaptığı şey.
Sizce?
Doğru söyledi arkadaş.
Hepsi güzel diyorsunuz.
Tabii ki inşallah AK Parti başımıza geri gelir.
4 yıl boyunca şu an aklıma bir şey gelmiyor. O kadar çok projeler yaptı. Şeyi bekliyorum, teleferiği bekliyorum. O aklımda. Eskilerde şu an aklıma bir şey gelmiyor.
O zaman sizin için teleferik diyorsunuz.
<laughs> Evet, bizim için teleferik. Benim için daha doğrusu.
Hepsi.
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 Tek bir tane söyleyecek olsanız.
Aklıma gelmedi. Hepsini diyeyim ben size. Toptan. Hepsi çok güzel.
Peki şu olsun dediğiniz bir proje, tamamlansın dediğiniz bir
Onlar daha iyisini biliyorlar. Bir şu diyemiyorum. Onlar daha iyisini biliyorlar, daha iyisini yapıyorlar.
Peki size sorayım amcacığım.
Karşıyaka'ya %70-80 destek verdi. Karşıyaka Mahallesi. Yalnız Karşıyaka'ya bir hizmeti olmadı. Bunu özellikle iletmenizi istiyoruz. Ben mahalle başkanıyım. AK Parti mahalle temsilci başkanıyım. O kadar dile getirdik. Karşıyaka'nın hizmete bir türlü alamadılar, almıyorlar ya.
Neden almıyorlar?
Oy çok, oyun en fazlası Karşıyaka'dan geldiği için. Nasıl olsa bunlar cepte keklik diyor düşüncesindeyim ben yani.
Ya o yüzden bir yardımda bulunmadı.
Ya yapıcı, belediyenin yapacağı görevleri yapmıyorlar ya.
Yani bunu özellikle başkanımıza çok defalarca ilettik. Biz asbestli borudan su içiyoruz Karşıyakalı olarak. Yani bunu da dile getirmenizi istiyorum yani.
En iyi proje Afyonspor'a yaptığı yatırımlar, gerek sokak sağlıklaştırma çalışmaları, gerek spora yaptığı yatırımlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha iyi yatırımlar yapacağını düşünüyorum.
O rampalı köşeler var, kaldırımlar. Oralara çok mu zor? Demirden duba. Olamaz mı? Geliyor ayın, affedersin ayının taksi araba tak her an kimse park ediyor oraya. Geçemiyorsun. Geçemiyorlar. Bunun yapılmasını istiyorum ha. Kendim için değil. Engeller ve bebekler için. Bebek arabalar için.
Evet. Peki beğendiğiniz, en beğendiğiniz proje ne? Bir de onu sorayım.
En beğendiğim proje. Bilemiyorum yani Afyon için yollar genişlesin. Aklıma gelmiyor. Onlar bir kendileri iyi biliyor. Yani aklıma gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Afyonspor'la biraz daha ilgilenirse seviniriz.
Yollar daha nasıl genişleyecek yollar?
Afyonspor transfer yapılmadı. Gençlerle götürüyor.
Yollar nasıl genişleyecek daha? Kızım yollar nasıl genişleyecek daha? Allah daha gücünü kuvvetini versin devletimizin. AK Parti'mizin.
Siz memnunsunuz.
Anlamadım.
Evet.
Anlamadım.
Daha nasıl iş olsun amca?
Yapma teyzeciğim.
Yollarımız üç
Ben Afyon merkezden bahsediyorum. Yabancılar geçemiyor, kullanamıyor.
alt geçit var, üst geçit var, alt geçiş var.
Yapmayın gözünü seveyim. Ulu Cami şeyin çıkışı yok mu? Afyon Karahisar Kalesi'nin. Gelen yabancılar, yollar bozuk. Düzeltmesi lazım. Bir taraftan giriyor, bir taraftan çıkamıyor. Kalkmış bana yoldan bahsediyor. Ben E5 karayolunu konuşmuyorum. Afyon merkez çarşıyı konuşuyorum. Yapmayın.
Yollar geniş.
Allah Allah.
Siz ne diyorsunuz?
Üst geçidimiz var, alt geçidimiz var, yollar bol.
Laf diye konuşuyor ya.
Tabii bazı yerler bozuk olabilir kızım. Niçin biz memnunuz, ben memnunum.
Peki sizin en beğendiğiniz proje ne?
Ne?
Yapılan. Afyon'da yapılan en beğendiğiniz proje ne?
Ben köyde de duruyorum, burada da duruyorum da. Bence iyi.
Bir proje söyleseniz bana.
Proje ne? Vallahi hepsini de beğeniyorum kızım. Allah devletimize zeval vermesin. Daha çok versin. Aman Allah.
Gene devam diyorsun.
Başımızdan da AK Partimiz devam. İnşallah.
Ben eleştirinize katılmıyorum sizin. Ana yollardan bahsetmiyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Bana sordu ayrı, sana sordu ayrı. Beni eleştiremezsin.
Doğru neyse onu konuşsun.
En iyi proje Afyon'a getirmesi ve de teleferik yapılmasını çok istiyoruz. Afyon Kalesi'nden Erdal Akar Parkı'na. Bir de işsizlere iş sahibi yaptı. Allah başkanımıza, milletimize zarar vermesin. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun.
Afray projesi henüz tamamlanmadı.
Biliyorum onu, daha şey falan atılmamış hatta. Onun temeli inşallah nasip ederse ona da gideriz yani atılmasında temeli.
Yine destekliyorsun.
Aynen destekliyorum. Bütün oyları Cumhurbaşkanımızın. AK Parti'ye her zaman güvenirim.
Evet, buyurun.
İmzaladıkları sendikalardan bilmiyorum ben anlamını da ücretlerden bahsediyorlar çalışanların. Emekliler ne olacak bu arada? Emekliler ne yaparsa yapsın bu piyasada.
Salondan çıkan vatandaşlarımıza mikrofonumuzu uzattık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.